Sorularımız basit. Diyoruz ki 3 tane villa aldınız. 3 tane villayı 15 milyona aldınız. Bir tane villanın maliyetini 5 milyon olarak görüyorsunuz. Arsa bedeliyle birlikte boğaza nazır. Çıkın, Mehmet Pehlivan mı olur, Kemal Polat mı olur, Özgür Özel mi olur, kim olacaksa. Çıksınlar çatır çatır desinler ki arkadaş gayet normaldir. Ben size aynı bölgede 10 tane villa satışını benzer tarihlerde göstereyim. Benzer fiyatlarla satılmıştır. Diyebiliyorlarsa buyursunlar desinler. Diyemiyorlarsa bize kalkıp da Sözcü gazetesi tam sayfa Ekrem İmamoğlu güzellemesi yapacak şekilde köşe yazıları yayınlamasın. Meydanı adalette sicili bozuklara bırakamayız. Ben de diyorum ki aylığı 450 bin lira olan Acarkent'te villalarda oturan Medya AŞ müdürlerine meydanı bırakamayız. Buyursunlar, bir cevap versinler. Sizden önceki Medya AŞ müdürü, genel müdürü Başakşehir'de 170 metrekare evde bir apartman dairesinde otururken siz kimsiniz ki Acarkent'te 450 bin lira aylık kirası olan bir yerin, hem de ben öyle oturup da ay be ay 450 bin lira yollamayla ilgilenemem kardeşim. Ne kadar ediyor? 450 bin liradan bir yıllığı şu kadar ediyor. Al sana, ben sana peşin yollayayım, sen kullan diyebilen adamlar İstanbul'u yönetmeye kalkıyorlardı. Dolayısıyla burada gizli tanıkları kenara tutalım. O itirafçı olan kişilerin de söyledikleri arasında eğer sadece ve sadece kendilerini şahit gösterdikleri, diğer delillerle ispatlanamayan bilgiler varsa onları da bir kenarda tutalım. Ama onun ötesinde HTS kayıtları, MASAK bilgileriyle doğrulanan bilgileri de izah etmeleri gerekir.